Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen evin gizemlerine bakacağız. Üçüncü kata gelip buradaki yer var ya, işte buradaki yerin şurasına tıklıyoruz. Burada şöyle bir buton var. Oraya butona basıyoruz. Sonra bir tane anahtar, bir tane yer oluyor. Evet. Birinci kata gidiyoruz. Evet arkadaşlar, birinci kata geldim. Burada bir yer var. O, onu anahtara şöyle veriyoruz. Bunu da buraya koyalım. Evet, böyle bir yer var. Sandığa basalım. Böyle bir şey var. Sonra böyle bir şey var. Sonra böyle var. Evet. Çok saçma. <laughs> Neyse. Sonra böyle bir şey var. Foto fotoğraf birazcık saçma olmuş. Neyse. Ben buna ben buna bayıldım. Buna bayıldım direkt. Neyse. Buraya geri koyalım. <clears throat> Ama buna bayıldım. Bu müthiş. Ama ben bunları hiç yapamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Anahtar alınca zaten hiç açılmıyor. Ay dur. Anahtarı aldıktan sonra açılmıyor ama ben anahtarla böyle açtığım için benimki direkt açılıyor. Ama buraya geldiğinizde denediğinizde dene dene denedi denediğinizde hiç olmuyor. Ama anahtarı aldığınızda böyle açıldığınızda direkt böyle açılıyor. Şurada bakayım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İlk defa Toca Boca ile ilgili video çekiyorum. Heyecanlandım. Neyse. Görüşürüz. Öptüm sizi. Burada kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler videomu bu kadar izlediğiniz. Bay bay.